Sen ne yaptın? Sen eski eşini görmeye gidersin ama işte hocam uçağın düşer, seni bir aramaz bile, telefonuna bile bakmaz hocam ben. Aliyu!
Jack Rabbit.
Çantalarını uçağa koy, uçağa hazırlayacağım.
I'll get started on a pre-flight.
Ya hocam bu karakter ben değil miyim?
Kalk oğlum, deli ettin kendini ya. Tabii ki.
Bu karakteri ben yönlen-, yönlendiriyorsam ben istemiyorum gitmek.
Ne oldu?
Hocam kabul ettik şimdi, uçak çantana koy dedi. Uça, uçağa, ça-, çantanı uçağa koy dedi hocam. Ondan sonra gideceğiz dedi de.
Uçağı mı çantaya katacağız?
Air, Jack, please.
Aynen hocam ya.
Lan kalk gidek böyle.
<laughs>
Mont al mont.
Park this
İhtiyacım olduğunu için. Lan dışarıda kar yağıyor. Cekete ihtiyacım olduğunu düşünmüyorum. Ne demek ya?
Hocam bir şey soracağım.
Bu ne?
Bu uçak, daha doğrusu bu uçağı.
O kadar da demeseydin iyiydi ama.
Tamam bu uçak.
Evet hocam.
Tamam mı? Bu teyyare.
<laughs> Evet hocam. Anladım hocam. Bu uçan alet. Evet.
Deniz uçağı değil miydi?
Karaya düşüyor belki de.
<laughs> Lan de
<laughs> İlla denize mi düşecek deniz uçağı diye.
bu dışarıdaki kardan deniz donmuştur ama.
Hocam en önemli şeyi unutmuşuz bu arada.
Nasıl ısınacağız hocam?
Almıyor.
Abla saldırmazsa.
Lan Titanic'i hatırla oğlum. Titanic'te bu müzisyenler içti. Hani soğuktan şey olmadı mı kardeş? <laughs> Titanic'te bu müzisyenler yıllanmış şarapları hani iç etti. Sonra kurtulmadılar mı soğuktan falan? Şeye bindi buzdağına. Adam böyle baktı böyle, sonra veda etti. İkisi sığardı yoksa o buzdağına. Ama ne alaka şimdi konu? İşte özet geçmeye gerek var mı bilmiyorum da.
Hikayeyi biz anladık da.
Hı.
İşin sonunda biz de içeceğiz gibi geliyor.
Hocam başında içiyorduk zaten. Ne ayakta mı duramıyor?
Niye mi verdi beş milyonu?
Yani çok uzadı.
Neyin vedası? Giriş yapmadı.
<laughs> Giriş de yapmadık ama yani. Neyse gençler kusura bakmayın vallahi ya bizi videonun sonunda.
Neyse videonun sonuna koy bari giriş.
Evet arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Güle güle.
<laughs> Güle güle.
<laughs>
Wilderness outpost.
Enter'a basınca geçiyor mu?
Enter S C Space hepsine bastım. Hocam sanırım hikayemiz yavaş yavaş başlıyor. Bu ne lan?
Uçak kazasıyla başladı.
Aynen hocam uçak kazasıyla başlıyoruz da.
Yani salladım ama
Bu ne lan? Hocam elime kıymık girmiş ya. Bu nasıl bir kıymıksa bilmiyorum. Lan ne yaptın? Oğlum. <laughs> Lan kendim hissettim lan. Hocam ne oluyor?
o kadar gerçekçi yapmışlar ya.
Hocam gerçekçilik, görüntü kalitesi falan kötü aslında. En full ayarlarda oynuyoruz da. on iki saat önce diyor. Hocam önce hikayeyi bize sunuyor ya oyun.
Hocam Instagram'dan parayı bulunca giriş de yapmayın videolara.
Evet. Oo hocam giriş yapmayı unuttuk ya.
Yo.
Ya bırak. Görün görün arkadaşlar görün.
Hocam ama oyunun o ilk giriş aşaması falan beni benden aldı hocam. Orada giriş yapmayı unuttuk da yaparız ya.
Feels like another record cold snap on the way. I'd better get a fire going before the pipes freeze up again.
<clears throat> Boruların dolmadan bir ateş yaksam iyi olur diyor hocam.
Ateş mi yakacağız şimdi? Üşüyorsun, bir ateş yak diyor. Şimdi on sekiz saat öncesine gittik hocam biz. Ama ne oldu ben anlamadım. Sedir çırası diyor. Evet hocam. Al. Odun sobası. Ateş yak. Tutuşturucumuz yok hocam.
E şurada yandaki ne?
Tutuşturucu şu mu?
Ha, aynen.
Tamam, bunu da al. Yak hocam ateşi. Hızlandırıcı var. Tutuşturucu parçasıymış hocam o az önceki. Ya bu kadar detaylı mı ya? Harita alalım hocam.
Great Bear Island. De- Great Bear Island.
Tamam. Tamam pardon. Tamam hocam dur bir ya. Şu ateşi bir yakalım.
Dad used to fly there all the time. He said it used to be beautiful. Not much reason to go there these days, since the quakes and all.
E şimdi çakmak mı yok?
Hocam sanırım çakmak yok. Ha, kibrit var hocam. Bir de hızlandırıcı diyor. Hocam alkol işte hızlandırıcıdan. Bundan daha iyi hızlandırıcı mı olur ya? <laughs> Hocam yani daha ne olsun ben anlamadım ki. Yak şu ateşi hocam. Hangarı araştır diyor ya hocam. Hangarı bir araştıralım.
E sobayı niye yaktın?
Vallahi hocam sobayı niye yaktık harbiden? Yani bu odadan çıkacaksak.
Kapıda kapanmıyor.
Kapıyı da kapat bak.
İçeride ısınmayacak.
İçeride ısınmayacak. Kapat hocam.
İt bakayım arkadan.
Gitmiyor ki. Neyse hocam hangarı araştıralım. Hangar da ısınsın hocam. Sorun yok yani. Deniz uçağı diyor.
Well, here we are, old girl.
İşte buradayız yaşlı kızım benim diyor. He hocam bu adam bu arada pilot.
Your best flights may be behind you.
Hmm.
You're still beautiful to me.
Aynen. Biraz eskimiş ama benim gözümde hala güzelsin falan diyor.
And anyways, you're all I've got.
He hocam şu an ince mesajlar verildi. Bu adam karısını görmeye gidecekti ya, eski eşini mi ne işte.
Aynen. Eski eşini mi?
Aynen. Öyle bir mevzusu var hocam ya oyunun. Eski eşi diye hatırlıyorum ben.
Ha. Bu da aşk acısı çekiyor.
E bunu E hocam o da bizden. Sen eski eşini görmeye gidersin ama işte hocam uçağın düşer, seni bir aramaz bile, telefonuna bile bakmaz hocam, ben sana söyleyeyim. Bitki çayı al hocam. Zayıflatır. Bitki çayı deyince direkt Türk insanının aklına zayıflamak gelir hocam. Ben sana diyeyim. Lavabo.
Damn, I was right.
Borular donmuş yine diyor ya.
Ice froze up again.
Burada ne var ne yok hocam? Çubuk şeker al alalım. Karton kutu tutuşturucu yerine geçebilir hocam.
Ha.
Parçala. Karton kutuyu yanımıza alalım hocam. Başka ne var buralarda?
Defter falan vardı. Bir açık bir defter.
Hocam vallahi yok ya, bunlarda bir şey yok.
Aşağıda.
Eğildim falan ama yatak kestirmek için yeterince uykulu değilsin diyor. Hocam
Those were better days.
şu fotoğrafı da yanımıza alalım hocam ya. Bu cep böyle iç cepten çıkarıp bakmamız yok mu?
Getting pretty late in the day.
Guess I could.
Hiç oluyor. Sanırım biraz kestirebilirim diyor. Şimdi hocam.
Yorgun.
Tamam biz herhalde alacağımızı aldık. Sobamız da yanıyor zaten.
Oğlum niye bu tarz oyunlar bize hep emrivaki olmuş? Yorgunsun uyku.
Hocam hiç sorma ya.
Hayırdır ya?
Vallahi bizim yerimize niye kadar giriyor hocam? Tamam hocam biraz dinlenelim. Ondan sonra zaten yola çıkacağız herhalde. Uçağımız düşecek. Bilmiyorum da.
Ben bu oyuna çok yükseldim ya.
Spoiler verdim ha bu arada. Hı?
Ben bu oyuna çok yükseldim ya.
Nasıl yükseldim hocam?
Bu bizim Erzurum'daki gibi değil yani, bu daha böyle içime oturdu.
Te- <laughs> Aynen hocam. Daha farklı.
Telefon çalıyor değil mi?
Hocam telefon nereden çalıyor? Peki.
Odadan odadan odadan.
Hangi odadan?
Şuradan şuradan.
Hocam çok iyisin bu arada.
Hangisi çalıyor?
Alo.
Jackrabbit Remote Transport, Mackenzie speaking.
Yok ya. Hoca uçamazsın demişim bir kere bile olsa şu lanet inadını bırakamazsın.
Whoa, whoa, slow down. What are you talking about?
Ben gideceğim diyor kardeş.
Uh,
Önce bir selam ver insan.
Hello, Will.
Aha.
Selam bir. Ne arıyorsun burada diyor.
what are you doing here?
It's been a while, I know.
Uzun zaman oldu farkındayım.
Yeah, years.
Yıllar geçti senden hiç haber alamadım.
I haven't heard from you since.
I know. I know. And I wouldn't be here if it weren't important.
Biliyorum bu çok önemli bir mesele. Olsaydı, olmasaydı gelmezdim pekala.
Well, what brings you...
Neden buraya? Yani ne oluyor hocam ya?
I mean, are you sick?
Hasta mısın <laughs> diyor.
No, no, not me. But I need to get to someone who is.
Right. So you're still a doctor.
Hocam sulu boyayla
Hocam film gibi bunu izleyek hocam.
I'm still a doctor.
çizmişler gibi ya bu.
Hocam hiç sorma ya. Grafikler biraz düşük.
I thought that after...
Düşük bir oyun yani sekiz gigabaytlık bir oyun. Bu olaydan sonra neden buraya geldin?
Why are you here?
I need your help. There's an isolated community in the northern part of Great Bear.
Yardımına ihtiyacım var.
Someone there is very
Çok hasta biri var.
Great Bear.
sick, and
There's nothing there anymore.
Orada hiçbir şey yok. Oralardan
Not since...
I know,
sonra.
Hocam
Ama oraya ulaşmam gerek.
but I have to get there.
Heh.
fondöteni çok sürmüşler. Bembeyaz olan şey
Still trying to save the
<laughs> Vallahi
olmadı mı?
world, huh?
hocam hiç sorma ya. Hala dünya ne diyor dedi?
Somebody has to.
Birinin bunu yapması gerek.
What's that supposed to mean?
Ne demek bu diyor.
Mackenzie, uh, Will, I didn't come here to fight about the past.
Hocam Mackenzie geçmiş hakkında tartışmak için gelmedim. Beni uzak bir yere götürecek bir pilota ihtiyacım var.
I need a pilot to take me somewhere remote.
O pilot biziz hocam.
Someone who won't ask too many questions.
Soru sormayacak o.
Someone I can trust.
Wait. Questions.
Başım belada.
Astrid, are you in trouble?
Are you gonna help me or not?
Yardım edecek misin?
What's in the case?
Durum nedir?
See, there's that thing about no questions, remember?
What's in the case, Astrid?
Durum nedir Astrid diyor.
No questions.
Soru sormak yok mu?
Look, the weather out there is bad.
Hava gerçekten çok kötü diyor.
Bad. And it's getting worse.
Lan bu nasıl kötü hava oğlum?
You walk in here after years.
Biz Erzurum aynı. Yıllar sonra elini kolunu sallayarak ölebilirdim.
I could have been dead. You could have been.
Sen de ölebilirsin diyor.
And then you show up and you want me to just risk my life flying into the middle of the great northern nowhere To deliver you and some mystery metal case to some remote wilderness
Sonra buraya gelmiş. İçinde ne olduğunu bilmediğim metal helikopterle birlikte seni götürmek Öf sıkıldım hadi lan.
Enter'a basınca geçiyor mu?
outpost, all because you walked in here and asked me to?
Yok hocam ya, denedim. Ve tüm bunlar az önce denedim hocam ya.
Ne zaman denedin oğlum?
Enter, S C, Space hepsine bak bas.
Yes.
Astrid, you can't bring him back.
Astrid onu getiremezsin diyor.
This isn't about that.
Konu o değil.
I know how hard it's been.
Ne kadar zor oldu.
No. You don't know, Mackenzie.
Mitinge çağır beni ya.
Hocam aynen hocam. Ben, ben gideyim.
You don't know anything.
<laughs> Hayır bilmiyorum. Mekanızı hiçbir şey bilmiyorum.
You don't think I feel it too?
Ben de hissetlerini düşünüyorum.
Are you gonna take me or not?
Bana götürecek misin?
Wait.
Çantalarını uçağa koy, uçağa hazırlayacağım.
I'll get started on pre-flight.
Ya hocam bu
Ne yaptın oğlum? Deli ettin kendini ya. Daha bitmedi.
Better buckle up tight, because it's gonna be a rough ride.
karakter ben değil miyim? Bu karakteri ben yönlendiriyorsam ben istemiyorum gitmek.
Ne oldu?
Hocam kabul ettik şimdi, uçak çantana koy dedi. Uça, uçağa, ça, çantanı uçağa koy dedi hocam. Ondan sonra gideceğiz dedi de. İki kişi artı
Fuel to get us out to fresh air,
Uçağı mı çantaya katacağız?
yüz elli bir.
back leaves.
Aynen hocam ya o.
Lan kalk gidek böyle oyun <laughs>
Hmm.
<laughs>
oğlum ya.
No cargo.
<laughs> Uçağı nasıl çantaya katacağız ya?
Hocam
Weren't too
Hayır, hikayeli oyun dedik,
çok
heavy, but we're out of fuel before we
böyle de olmaz ya.
<laughs> çok ağır olursa oraya ulaşmadan yaktığım edecek yanımda ne götüreceğim konusunda dikkatli olmam gerekti.
get there. I'll have to be careful about what else I take with
Hocam bir de bu kadının çantası yüzünden hocam. Bizim hiç envanterimiz, alacak envantere yerimiz de yokmuş. Evet. Yeni yeri.
Oğlum Osmanlı'yı da kadınlar çökertti lan.
Ya hocam hiç sorma ya, bu kadınlardan çektiğimiz ne? Bu uçak düşecek işte. Gitmen kuzum falan diyen bir teyze yok mu ya?
Mont al mont.
Ver ya bunu al.
I don't remember needing my parka this early in the season.
Mevsimde ihtiyacım olduğunu için.
Here.
Lan dışarıda kar yağıyor. Cekete ihtiyacım olduğunu düşünmüyorum. Ne demek ya?
Water, energy bars, aerification doctor, so we're covered there.
Acil durum gıdası diyor. Tamam bunu da. İlk yardım kitini de al. Al hocam bunların hepsini al ya. Bu ne şu, bunu da alak mı hocam?
Probably best to have some extra meds just in case.
Ayı mayı gelirse kafasına vurur.
Yok ya.
<laughs>
Çantaya sığdıramam uçakla birlikte. <laughs>
Ee, <laughs> ee, hocam. Hocam daha ne depolayayım ya?
The mysterious case.
Tamam bunu çanta bunun bir de iki tane çanta almış lan oğlum, biz yanımıza aspirin alamadık lan az önce.
Astrid traveling pretty light. Wherever she's going, that's not likely to stay long.
Ne aspirini, mont giymedi adam ya.
Lan mont giymedi adam, yer yok diye. Ne yapacağız şimdi? Haydi bu ne?
Hocam bir şey soracağım.
Yardım silahı seti diyor.
The stress pistol kit is heavy, but I'd hate to
Al da onu. Ee, şimdi bir
Heh.
end up in an emergency situation without it.
Buyur hocam.
bu uçak, daha doğrusu bu uçak.
Hocam yani o kadar da olmasın. O kadar da demeseydin iyiydi ama.
Tamam bu uçak.
Evet hocam.
Tamam mı? Bu teyyare.
<laughs> Evet hocam, anladım hocam. Bu uçan alet. Evet.
Deniz uçağı değil miydi?
Karaya düşüyor belki de.
<laughs> Lan deniz <laughs> deniz bu,
<laughs> Hocam illa denize mi düşecek deniz uçağı diye.
bu dışarıdaki kardan deniz donmuştur amına koyayım ya. Denizin bundan haberi var mı bir defa?
<laughs> Harbiden hocam bu denizde havalanıyor değil mi?
Evet. Bunu karada nasıl kaydıracak? Şey kaldıracak?
Oğlum dur lan, benim bir de kuzenim pilot ha yani <laughs> dala geçer lan bu videodan sonra bizi izler.
Hangi kuzenin ya?
F mi oğlum? Saçma bir kasılma var ha bu arada.
Ara Fehmi'yi, ara Fehmi'yi deniz uçağı kalkacak mı karada?
Deniz... <laughs> Yok hocam ya, şimdi gece gece saat ikide video çekiyoruz. E biz gidek artık ya.
Hocam peki üstüne aldığın yükleri depoya koydun mu?
Hı.
Lan oğlum viskiyi almamışım lan.
Depo derken? Hocam en önemli şeyi unutmuşuz bu arada.
Nasıl ısınacağız oradan?
Almıyor.
Abla sardırmazsa.
Lan Titanic'i hatırla oğlum. Titanic'te bu müzisyenler içti. Hani soğuktan şey olmadı mı kardeş? <laughs> Hocam dur bak. Hocam Titanic'te bu müzisyenler yıllanmış şarapları hani hiç etti. Sonra kurtulma kurtulmadılar mı soğuktan falan? Sonra o kadın kocaman şeye bindi buzdağına. Adam böyle kat baktı böyle, sonra veda etti. İkisi sığardı yoksa o buzdağına. Ama ne alaka şimdi konumuzla? Hikayeli oyunlardan sıkılıyorum. Ne yapacağımı bilmediğim için sıkılıyorum bak. Vallahi çıldıracağım şimdi.
Bu arada bu karakterin adını ben beğenmedim. Mahmut diyesim var.
Hocam karakterin adı neydi harbiden ya?
Mackenzie mi? Hanzi mi?
Mackenzie. Mackenzie.
Aynen.
Mahmut hocam aynı şey.
Hocam bir tıkla ya, aynen şunları koymaya falan çalışsak. Ya ben diyorum sana deniz uçağı karada gitmez diye.
Seyir defteri, kampçılık.
Yürüyen uçak mı lan bu?
<laughs> Hocam aynen yürüyen uçağı yapmışlar hocam.
Aynen.
Yürüyen uçağa bineceğiz bu arada. Kapağı araştır diyor.
Araştır.
Bu kadar mı araştır diyor?
Çok fazla değil mi ya?
Hocam valla şuradan mı araştırayım? Ha uçağa girdik lan. <laughs> Hocam Allah için şu uçağa bin artık. Nasıl bineceğiz? Allah'ım çıldıracağım şimdi.
Ta şey masanın üstüne bir zıplasana. Zıplıyor mu?
Hocam şu el arabası. Yok hocam zıplama tuşu da yok ki. Böyle bir şey çıkıyoruz. Space'e basınca ya.
Baba boş olduğunu biz de biliyoruz. Daha yeni uçağın içine girince heh.
He dur.
Yükle yükle ne var ne yok hepsini.
Uçağa atacak, atacağız bunları.
Lan Asteris'in eşya doldu diyor.
Atsana oğlum. Lan on beş kilo doldu. Lan birinden birine karar vereceğiz. Sağlık çant.
Şu bizim üstümüzde kalsın.
Hocam acil durum gıdasını alacağız mecbur. Şunu da mecbur alacağız.
Just need to grab my parka and we can go.
Tamam onunkini koy, bizimkiler üstümüzde kalsın.
Hocam olmuyor ki.
Öbür tarafta dükkan yok mu? Şey e, şey boş dükkan.
Dükkan. Ya hocam inanılmaz bir senaryoyla yola çıktık.
Sonunda be.
Allah'ım çıldıracağım ya.
Ben hala bu uçağın nasıl kaldırdığını düşünüyorum.
<laughs> Hocam ya.
All right.
Lan bunlar eski karı koca mı? Yüzüğümüz falan dedi.
Yok hocam ya, ben yüzüğümüz mü dedi?
Çıkarmayı unutmuşum diyor bak.
He olabilir hocam.
Lan bu karı sana bakmaz bir daha.
Ben de benimkini çıkarmayı unutmuşum.
Aa.
Ya hocam izleyenler inşallah hikayeyi anlamıştır. Özet geçmeye gerek var mı bilmiyorum da.
Hikayeyi biz anladık da.
Hı.
İşin sonunda biz de içeceğiz gibi geliyor.
Hocam başında içiyorduk zaten.
Ha?
Hocam kuzey ışıkları diyor, bir şeyler, bir şeyler oldu orada.
Is not good.
Bu hiç iyi değil diyor.
What's going on?
Power's gone. Whole electrical system looks fried.
Oo hocam elektrik kesildi ya. Kahretsin ne
What's happening?
No power means we're going down.
oluyor böyle? İnmemiz gerek, sıkı tutun diyor.
Hold tight.
Deniz uçağını karaya indirecek lan.
Will?
Ana. <laughs> Allah.
Aha.
Ne oldu lan? He hocam on iki saat öncesine gitmiştik ya, şu an on iki saat sonrasına geldik. Yani yirmi dört saat sonra. <laughs> Neyse hocam. He burada hocam elimize kıymık batmıştı. Oradan mı devam edeceğiz? Allah kıymağa bak lan. Hocam onu alma be.
Astrid!
Astrid yok kardeş. Onun yüzünden yola çıktın zaten. Başının belası oldu, hala onu arıyorsun.
I must have gone right through the windshield.
Ön camın içinden geçip hmm, ağaçlar düşüşümü hafifletti diyor.
Trees broke my fall.
Büyük oranda.
Mostly.
Kısım iki kaza diyor hocam. Şu an kısım ikiye geçtik.
Kan kaybını durdurmak için ilk yardımı kullan.
İlk yardım al diyor. Hocam hemen ilk yardım alalım.
Gotta stop that blood loss.
Ben sana dedim üstümüzden indirmeyek diye.
Kan yok yok.
Parkanın cebine koydun değil mi? Heh.
Var var. Sol el. Sol el, sağ el.
Oha lan her tarafına.
Hocam her tarafımızda bir şey var şu an. Hangi tarafımıza kullanacağız bunu? Kan kaybımız çok. Biraz daha geçinden tırmanmaya çalış diyor. Hocam şu an biz sürünüyor muyuz sanki?
Sanırım evet.
Hocam Allah!
Ana!
Lan oğlum kaç! Geri git geri. Geri gidemiyorum hocam bu arada. Yani şu an gitmeye başladım. E hocam ayaktaymışız biz ya.
Ayaktayız da yaralarımızdan dolayı sanırım.
Hmm, pa yani parmaklarım uyuştu diyor hocam.
<clears throat>
Bu ne? Toplanmış odun. Tamam ya bunu boş ver.
Birazdan ateş çık derse gördüm.
He gerçi o da var. Onu bir şekilde ayağa çekeriz hocam ya. Allah'tan üstümüzde bir şeyler var, kıyafet falan.
Can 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 şey kan kaybı kan kaybı.
Hocam. Yo ben koşmaya bastım az önce, o yüzden öyle oldu. Ya biz nereden tırmanacağız hocam? Dağ geçidinden tırmanmaya çalış diyor.
Smart.
Biraz acıtıyor diyor hocam. Acıtır hocam.
Burada değil.
Hocam ateşi niye yakamıyoruz biz ya?
Tutuşturucu yok çünkü. Üste yazdı daha yeni.
Hocam bir yazdı mı?
Evet.
Önce yarayı sargı beziyle sar ve yarayı ısıt diyor. Hocam ne sargı bezimiz var ne bir şey var. Hiçbir şeyimiz yok ki.
Al.
Bu ne? Tamam, bunu da aldık. Hocam ölmek üzereyiz ha.
Bunu almayız.
Niye alamıyoruz?
Şey olamayız. Demir çünkü.
Demir miydi o?
Hmm.
Ha, kumaş.
Al onu da al.
Al. Gazeteyi de al.
Al onu da al. Heh.
Güzel.
İyi bir.
Güzel.
Aynen çok güzel.
Hepsini aldım.
Parçala de odun olur.
Aynen.
Al al onları da.
O kumaş. Hocam seri bir şekilde gidip ateş yakalım da. Tamam, bunu da parçala. Canımız çok azaldı ya.
Almadım ama onları almadım.
Ne? Bu neymiş ki, kitap mı? Bu ne?
Senin ayak izi.
E, pardon. Hocam adam ölmek üzere ya. Allah'ım ölme. Bu ne? Tamam, bunu da al. Bunu da al. Burada bir ateş yakalım da.
Heh, aynen.
Şöyle bir yere yak gitsin ya. Tamam. <clears throat> Hocam ölmeden yakarsan ateşi iyi olur ya bu arada.
Sonunda be. Bu arada abone olmayın.
Hocam bunu söylemene gerek yoktu ki.
Adam bardağı değiştirmiş arkadaşlar.
<laughs> Hocam az önce
Bak.
I don't feel so good.
geçen videoda hocam bardak hakkında çok fazla kötü
I need to rest up.
Bak.
söz söylediler. Benim canım sıkıldı.
Bak bak. Nenemin bardağı.
<laughs> Hocam.
Bak adam. Instagram'ır oldu.
Instagram'ır ne hocam bu arada?
on bin K oldum ya.
Hocam iyi hissetmiyorum diyor. on bin K ama hocam şu an on iki bindeyiz bu arada. Bilgin olsun.
Öyle bak. Ben bunu söyleyene kadar on iki bin olmuş.
<laughs> Hocam sargı bezimiz nerede ya bizim?
Hocam bir ağrı kesici varol falan nasıl?
<laughs> Varol yok hocam bunda be.
Ne var? Parol var.
Bunda hiçbir şey yok, ben sana diyeyim.
Gerisi Allahu Teala'ya mı?
<laughs> Hocam bundan sonra Allah Allahu Teala'ya emanetiz.
Emanet.
De şimdi
Hocam kamp közü ateş sönmüş bir e, ısınmıyor çünkü adam.
iyi hissetmiyorum diyor hocam.
Diğer tarafı
Yakıt ekle.
he? Harlı ateşi ya.
Kitaplardan birini de ekle hocam. Kitap ne işimize yarayacak? <laughs> Yarar mı kardeş, sen söyle.
Yarar ya, lazım olur mu?
<laughs> yirmi dört dakika yanacak şu an hocam. Bu yansın bu.
Artı üç derece ısıtacak bizi.
Hocam üstüne çıkayım şöyle.
Lan yanıyor oğlum. Lan canı azalttın lan.
Allah'ım yarabbim, lanet olsun.
Dumar mısın kardeş sen beni yak kendini yaktırın.
Hocam sorma ya. Yanlışlıkla ateşin üstüne çıktım.
First aid. Soon.
İlk, ilk yardıma ihtiyacım var diyor da yani. Kaza bölgesine gitsem iyi olur diyor.
Crash site.
Ya yap, yapma işte, yakma bizi ya. Kaza bölgesine gideceğiz hocam durduk yere. Ama önce bir ısınmamız lazım, ben sana diyeyim.
Turned out pretty well.
Hocam çok açız bu arada ya. Biraz ısınsın da ben bir yemek bulmaya gideyim ne yap.
Ben sana dedim çıkmadan önce karambar koyayak diye. Kuru fasulye yiyek diye.
<laughs> Neyse dur bakayım şuradan. Hocam adam sarhoş gibi yürüyor ya. O ne lan?
Hocam canı çünkü şu kadar kaldığı için <laughs> yani ayağa kalkması bile mucize.
<laughs> Hocam o yüzden mi diyor? Bence ondan değildir ya.
Vay lan bak sarhoş oldu iyice.
<laughs> Hocam del dellendi adam, kendini deli gibi yaptı. Bu ne?
Aha kasa diyor.
Kasa.
Aç bakayım.
Hocam buradan bir yemek çıksın. Yok parçalama hocam.
Parçalayamam bak onu.
Biz zaten <laughs> ayakta duramıyoruz, bir de onun parçalıyoruz.
Biz parça pinçik olmuşuz.
Ne ayakta mı duramıyor?
Niye mi verdi beş milyonu?
Hocam bu adam bence ölmeden biz bir şey mi, videoyu mu sonlandırsak?
Aa al lan bunları.
Hocam bunlar alın, ona parçalanana kadar zaten bizim kalorimiz sıfıra düşer, ben sana diyeyim. Şimdi biz burada açlığı ne yapacağız ya?
Hocam bu çok güzel olmuş yalnız ya. Çok zor ölüyor ha adam.
Aynen hocam biraz bayağı dayandı ya.
Aha yıkıldı vallahi.
<laughs> Yok yok hocam. <laughs> Yıkılmadı da. Şunlar ne hocam? Burada bir yiyecek bir şey varmış gibi geliyor bana. Hocam kapıyı kaybettik lan.
Ana gene söndü.
Git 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 git.
Arla arla şunu arla.
E hocam. Hocam ekle ekle, kitap mitap bakma ekle.
Toplanmış odun yok mu ya? Ha, ver.
Hocam otuz yedi dakika boyunca yaktım şu anda. Hocam biraz zaman geçer. <laughs> Bu ne hocam?
Kibrit o yakma.
Kibritmiş.
Neyse öldüğümüz yer belli oldu.
Hocam şimdi ben bunu burada kaydedeceğim. Bir duruma göre bakacağız.
Hmm.
Nerede var, ne var, ne yok. Anında öğrenir öğrenmez toplar geliriz hocam. Bir araştırma yaparız.
Ha bilgi şey işte.
Aynen hocam. Şu anda da yavaş yavaş hocam veda konuşmamızı yapalım. Videoda zaten çok uzadı.
Neyin vedası? Giriş yapmadım.
Hocam <laughs> giriş de yapmadık ama yani. Neyse gençler kusura bakmayın vallahi ya, bizi videonun sonunda.
Neyse videonun sonuna koy bari giriş.
Evet arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Güle güle.
<laughs> Güle güle. <laughs>
<laughs>